Merhaba arkadaşlar. Evet, burada ilk kez masa üstünde bir video çekiyoruz. Son zamanlarda sizden yorumlarda çok challenge isteği görüyoruz. O yüzden son- bizim de çok beğendiğimiz bir challenge'ı beraber gerçekleştireceğiz. Kelimelerimizi kendimiz yazdık. Özel olarak karşı...
Ne challenge olduğunu bir söyleseydim.
Aa,
<laughs> Dudak okuma challenge arkadaşlar. O bana söyleyeceği kelimeleri seçti. Ben de kendi kelimelerimi hazırladım. Birazdan takacağız kulaklığı ve birbirimize kelimeleri aktarmaya çalışacağız. Bakalım ee, nasıl anlar yaşayacağız, neler yaşanacak burada göreceğiz. Hazır mısın? Duyuyor ne olursun? <laughs>
duymuyorum, ağzını okuyorum.
Tamam. <laughs> Çapkın.
<laughs> Bir daha.
Çapkın. <laughs>
Değil mi?
Çapkın.
Çamlık.
Çapkın. Çapkın.
Kitaplık.
Çapkın.
Taplık.
Çapkın. Ben ben.
Çapkın.
<laughs> Yeah. Düdük. Düdük.
Dutluk.
Düdük.
Güllük. <laughs>
Düdük.
Sen normal konuş. Dudak mudak yapma. <laughs> Sen konuş. Lanet olsun. Öpücük atar gibi şey yapıyorsunuz ya.
Düdük. Düdük.
Dut.
Düdük.
Dut bu. Değil mi?
Düdük. <laughs>
<laughs> Uç mu ne?
Düdük düdük. Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır.
Pas. Pas.
Dingil. Dingil.
İtlik. <laughs>
Dingil.
O ben ben hiç yokum bu oyunda ya.
<laughs> Dingil.
<laughs>
Dingil.
Sen güzel yapamıyorsun galiba. Bir daha yap.
Dingil. Çok rahat söyle.
Bir daha.
Dingil.
Bir daha.
Dingil.
Sıçtık.
Dingil. Aks. Dingil. Tontiş.
Oğlum hepsi aynı bitiyor gibi geliyor bana. Hepsi lık mık bir şey, tık mık böyle bitiyor. K ile mi bitiyor?
Tontiş.
Ton, ton, lık, <laughs> ton, ton, tonlu,
Tiş. Tontiş. Tontiş.
lık,
Tontiş.
ton,
Tontiş.
ton.
Allah Pazarlama.
Pazarlama.
Yes. At hırsızı.
Azgın.
At hırsızı.
Açlık.
At hırsızı.
Atkı.
At hırsızı.
At.
Hırsızı.
Z. At.
Hırsızı. At hırsızı.
Atlık. At kızı. At gibi kız.
At hırsızı.
<laughs> At. At var.
At, okey.
<laughs>
At, okey. Hırsızı. At hırsızı. At hırsızı.
At izi.
Sen.
Adam fikir bile üretemiyor, bakar mısın?
At izi.
Allah senin cezanı. Standart.
Sıcak taş.
Sıcakta çok durmak lazım. Soğukta çok. Standart. Dart.
Ran. <laughs> Taş.
Dart, dart. Dart.
Dart.
Standart. Standart. Standart.
Standart.
Ben şimdi <laughs> kooperatif.
Kooperatif. <laughs>
Dedektör.
Tezek. T. T.
D.
D.
Dek. Tör.
D.
D.
Mirkol.
Dektör.
Demirkol.
Dedektör.
D.
Tek. D. D. Tek. D. Ben okuyamadım. <laughs> D. Dedektör.
Denek.
Dedektör.
Denek. Denek.
Dedektör.
Dedektör.
Yes.
Of, çok zor oldu ya. Vallahi <laughs> hiç anlamıyorum. Bana hepsi aynı bitiyormuş. Lık, çık, mık böyle hepsi K ile bitiyormuş gibi geldi. Ben şimdi bir deneme yapacağım, sonra kendi kelimelerimi söyleyeceğim.
Küfür etme yalnız ha.
Şimdi deneme cümlesi yapacağım. Kelime değil. Evet. Avrupa'da okudun mu?
Bunu biliyorum. Avrupa'da okudun mu? <laughs>
Hadi be. Tüh kaçtı bir de size yapayım. Avrupa'da okudun mu? Burayı sesi keselim burada. <laughs> Daha net anlaşılır. Evet. İlk kelimemle başlıyorum. Bilinç.
Beliz.
Bilinç.
Bilinç.
Evet ve helal olsun ha. <laughs> Şimdi özel kelimeme geliyorum. Kamçı. Kamçı. <laughs>
Kamçı.
Evet. Ulan ben mi fesat düşünüyorum ya? Emekli.
Emekli. <laughs>
Ermeni.
Emekli.
Emekli.
Ha, evet.
Ha.
Ne?
<laughs>
Ben Brezilya.
Pırasa.
Brezilya.
PlayStation.
Brezilya.
Bilezika.
Brezilya. Brezilya.
Brazzers.
Brezilya. Brezilya.
Pas ya.
Algoritma.
Algoritma.
Oo, tekte.
Oha, nasıl bildim lan ben bunu? <laughs>
<laughs> Çaydanlık.
Sıçtık.
Çaydanlık. Bunu, bunu ne anladın ya?
Salatalık. Salatalık.
<laughs> Çaydanlık.
Ağzını biraz kelimeleri göster.
Çaydanlık.
Sandalye.
Çaydanlık.
Sandallık.
Çaydanlık. Çaydanlık. Ya geç ya, bu oyunda hiç başarılı değilsin. Katamaran.
Katamalak.
Katamaran.
Katama.
Ran. Ran.
Katamakas.
Katamaran.
Katamalas.
Ran. Ran.
Katamayas.
Ran. Ran. <laughs> Ran.
Kata <laughs> Katamayat.
Pas desem bunu hayatta bilemezsin yani. Endüstri.
Et süt iş.
Endüstri. Yok artık ya. Endüstri. Endüstri.
Fuzuli.
Endüstri.
Ek.
Endüstri. En, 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 en.
Ek. Et.
Bütün harfleri anasını satayım.
Et.
<laughs> A, B, C, Ç, D. Oho. Endüstri.
Et süni.
Senin, senin, <laughs> senin bölümün, bölümün, bölümün.
Seni <laughs> küfür mü? Bölümüm. Endüstri. Allah cezanı.
Cezanı versin ya. Yeah. <laughs> SOSYOSELF.
SOSYOSELF.
Ee, evet ya, helal olsun valla. <laughs>
Traktör. <laughs> Arkadaşlar gözü gördüğünüz gibi challenge'ın galibi benim.
Karbüratör. <laughs>
<laughs> Ee, bizi takip etmeyi, e, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyalardan da takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Abone olun hemen olmadıysanız eğer, şu altlarda bir yerlerde vardır. Ee, bizi izlemeye devam edin.
SOSYOSELF. Niye kulaklık taktım ki? Oraya büyük bir müzik koyalım, benim sesim duyulmasın. <laughs>